Evet arkadaşlar, sizlerden gelen yorumları tek tek okuyoruz. Günlük yorumlarınızı ve sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. Önemli olanları, video çekilmesi gerekenleri video ile size cevap veriyoruz. Ya da yazarak cevap veriyoruz. Her yorumunuzu cevaplıyoruz. Şimdi önemli bir video daha. Arkadaşım bir tanesi sormuş. iphone rahatsız etme tuşu nasıl kapatılır diye. Bir arkadaşımız çünkü yanlışlıkla rahatsız etme iPhone'da kapatmış. Onu hemen gösterelim. Şimdi arkadaşlar elimizde iPhone. Hemen parmağımızla iPhone'da aşağıdan yukarı yaptığımız zaman bu ekran çıkacak. Bu ekranda eğer bu i tuşuna basarsanız rahatsız etme modu açık olur. Bu modda telefonunuzu normal kullanır gibi kullanırsınız. Hiçbir şeyin farkına varmazsınız. Ama biri size ulaşmaya çalışırsa ulaşamaz. Mesaj gönderemez. Arayamaz. Teşekkürler, iyi günler.